Merhaba arkadaşlar. 9. videomuza hoş geldiniz. Soru çözümleri 9. videomuz. Göz akımları metodu sorularımıza devam edeceğiz. Göz akımları metodunu kullanarak aşağıda verilen devrede bağımlı kaynağın gücünü, akımı bulun. Şimdi arkadaşlar, birinci göz için Kirchhoff gerilim yasası ile 200 eşittir 5 V1 artı 2 Vx eşitliğini elde ederiz. İkinci gözde akım kaynağının tersi yönünde bir göz akımı seçildiğinden I2 eşittir eksi 2 amperdir arkadaşlar. Ohm yasası kullanılarak Vx eşittir 50 çarpı I2 Vx eşittir eksi 100 volt. I2 eksi 2 amperde yerine yazarsak ve X gerilimimiz eksi 100 volt bulunur. Vx değeri ilk eşitlikte kullanıldığından 50 çarpı I1, pardon 50 çarpı I1 arkadaşlar. Burası eşittir 200 eksi 2 Vx, bu da eşittir 200 eksi 2 çarpı eksi 100 eşittir 400. I1 eşittir 400 bölü 50 eşittir 8 amper. Bağımlı kaynağın gücü de arkadaşlar P2 Vx eşittir 2Vx çarpı I1 eksi I2 eşittir eksi 200.
8 eksi eksi 2, bu da eşittir eksi 2000 watt. Eksi olunca arkadaşlar güç üretiyor. Pozitif olunca tüketiyor arkadaşlar. Şuraya yazalım. Güç üretiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar 5. sorumuzdan devam edelim. Göz akımları metodunu kullanarak aşağıda verilen devrede ve output gerilimi yani ve çıkış gerilimini ve I output akımını bulunuz. Yani I çıkış amperi istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar buraya şey diyelim. Denklemleri şu şekilde yapalım arkadaşlar. 40 çarpı, pardon arkadaşlar, diğer şeyle karıştırdım. Karıştırabiliyoruz. Şimdi Kirchhoff akım yasası ile yapalım arkadaşlar. Şuraya I1, buraya I3, buraya I2 diyelim arkadaşlar. Kirchhoff akım yasası ile arkadaşlar I2 eksi I1 eşittir 2 I output. Bu şekilde arkadaşlar. Girişler eşittir çıkışlar veya girişleri negatif alıp çıkan akımı pozitif alıp toplayıp sıfıra eşitleyebilirsiniz. O şekilde de olur. Şimdi arkadaşlar birinci göz için göz akımı yönü kol akımının tersi yönünde olduğundan I output eşittir eksi I1 eşitliğini elde ederiz. Bu burada dursun. Böylece I2 eksi I1 eşittir eksi 2 I1 Buradan I2 eşittir eksi I1 arkadaşlar. Süper göz için Kirchhoff gerilimi ile arkadaşlar şu şekilde yapalım. 3 I1 artı 2 I2 eksi 3 I3 eşittir eksi 16. 3 I1 eksi 2 I1 eksi 3 I3 eşittir eksi 16. I1 eksi 3 I3 eksi 16 arkadaşlar. Bu şekilde. Eşitliği elde edilir. Üçüncü göz için ise arkadaşlar yine Kirchhoff gerilim yasasını uygularsak eksi I1 eksi 2I2 artı 6I3 eşittir 0. Eksi I1 artı 2I1 artı 6I3 eşittir 0. I1 artı 6I3 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapalım. I3 eşittir 16 bölü 9 amper. I1 eşittir eksi 32 bölü 3 amper. I2 eşittir 32 bölü 3 amper arkadaşlar. I1 ile I2 birbirinin işaretinin zıttıydı. Bu şekilde arkadaşlar. I output'a gelelim.
32 bölü 3 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ikinci gözde Kirchhoff gerilim yasasını uygularsak bağımlı kaynağın terminalleri arasındaki gerilimi buluruz. Yapalım hemen. Eksi V output artı 2 çarpı I2 eksi I3 artı 16 eşittir 0 ve output eşittir 16 artı 2 çarpı 32 bölü 3 eksi 16 bölü 9. Buradan V output ne bulunur arkadaşlar? 33,77. Bu şekilde bu sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, iki tane soru çözdük şimdi. Altıncı sorumuzdan diğer videomuzdan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.